Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalımın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarız videolarımızı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz başarılı. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız kalitelerin hepsi de beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda açık videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İçe varsınız arkadaşlar. içer her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın değerli izleyicilerim.